Zümrüdüanka yeni bölümde neler olacak? Serhat ve Zümrüt bu zorlukları aşıp kavuşabilecekler mi? Zümrüt tüm unuttu her şeyi hatırlayabilecek mi? Abbas'ın pis oyunları ortaya çıkacak mı? Tüm soruların cevabı videomuzda. Zümrüdüanka dizisinin seviyor ve hiçbir zaman final yapmasının istemiyorsanız dizimize destek olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Zümrüt ve Serhat kavuştursunlar, aşklarını görmek istiyoruz diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Zümrüdüanka dizimizin yeni bölümünde Abbas Deniz ile yaptığı oyunu sürdürürken Zümrüt kendine gelecektir ve hafızası tekrar yerine gelen Zümrüt her şeyi hatırlıyordur. Deniz ile Serhat'ın evliliği Zümrüt'ü paramparça eden, onu yıkan bir durum olsa da Zümrüt bu evliliği hiçbir zaman kabul etmeyecektir. Serhat her ne kadar Zümrüt'e bu evliliğin mecburi bir evlilik olduğunu olacak.
Zümrüdü Anka yeni bölümde neler söylese de Zümrüt.
Serhat ve içi yana yana Serhat'a güvenmeyecek ama bu aşkı da kalbinden söküp atamayacak. Zümrüt Serhat'ın kızı sanılan Işık'tan bir şekilde D N A testi için örnekler alacak. Serhat'ın örnekleriyle D N A testi yaptıracak. D N A testi sonucunda da Işık'ın gerçekten Serhat'ın babası olduğunu görecek olan Zümrüt yıkılacaktır ama ne yazık ki işin asıl gerçeği Işık Serhat'ın kızı değil. Bu da yine aynı şekilde Abbas'ın pis oyunları. Zümrüt bu şekilde bu durumda konakta kalamayacağını dile getirecek ve konağı terk edecektir. Serhat Zümrüt'ün peşinden gidecek ama Zümrüt Serhat'ı geri çevirecektir.